On that one a little bit more as to why we think that. First person, obviously, we know we need.
Wita T V'den herkese selamlar. Ben Nevzat. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda bizleri gururlandıran Türk Esporcularının dünyanın en büyük organizasyonlarında ve dünyanın en güçlü takımlarına karşı aldıkları zaferlere göz atıp bol bol gururlanacağız. Takvimimizi epey bir geriye alıyoruz ve P U B G'nin ilk etkinliklerinden biri olan pubg Gamescom invitational turnuvasına gidiyoruz. Birçoğunuz eminim bu anlara kendi gözleriyle tanık olmuştur zaten. Temsilcimiz Mithrain ve W T C N bu duo turnuvasında üçüncülük alarak ülkemize dönmüşlerdi ve hepimiz mutlu olmuştuk. G L L Nations Royale şampiyonluğu. Belki de içlerinden en gaza getiren şampiyonluğumuz da buydu aslına bakarsanız. G L L'in düzenlemiş olduğu ilk Nations Royale turnuvasında da inanılmaz bir başarıya imza atmıştık. Dilerseniz sizleri o güne götürmek isterim. İlk olarak Macaristan'la eşleşen Türkiye takımının Macaristan'a karşı Best of three yani üç maçlık müsabakasına göz atacağız.
Ağaç öldü. Ağaç öldü.
Aha. Lan!
Evdeki adamları mı vurayım?
Abi daha devamı da var.
Ya bak burada bak, burada başladı.
Bundan sonra gidiyor ya.
Marco yavaş, Marco yavaş. Marco, Marco ya yavaş, Marco.
Neler yapıyorsun?
Marco yavaş, Marco. Marco. Ne yapıyorsun Marco?
Oğlum ne yapmış lan?
Türkiye, Çek Cumhuriyeti'ni mağlup etmeyi başaran Adriyatik ülkeleriyle çeyrek finalde karşılaşıyor.
üç dört kişi sarı evlere gel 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 sarı evlere gel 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 gel.
İki kişi var sarı evlere. Orayı bitirin sarı evlere.
Helal. Saatte bitti herhalde.
Çok güzel. A V M'si var.
Nereden vurdu seni? Nereden
Motorla içeri dalsın biri.
Sarı evet şart
Dal motorla içeri gir motorla.
Yürü smash.
Allah Ekber! Helal be! Bravo bravo! Arkasında aynı evin arkası Smash! Smash aynı evin arkası. Geldik geldik geldik. Let's go!
Daha sonrasında İsveç'i iki bir mağlup eden Danimarka, Polonya'yı mağlup eden Finlandiya ile karşılaşıyor. Ve bu müsabaka sonucunda Finlandiya iki sıfır üstünlükle yarı finalde Türkiye ile karşılaşıyor.
They're charging in.
They are going for the pan.
charging.
They're really committed to the pan play here. The P P, and there it is, the first hit.
Gelişe bak. Sağlı sollu, sağlı sollu, slalom.
What the fuck?
Çeyrek finalde ise Ukrayna Rusya'yı, Yunanistan da İngiltere'yi mağlup edip yarı finalde karşılaşıyorlar. Yunanistan yarı finalde Ukrayna'yı mağlup ederek finalde Türkiye'nin karşısına çıkma hakkını garantiliyor. Hep birlikte final maçına bir göz atalım.
Ben koşuyorum ona. Tava geliyor, tava geliyor.
Ne
Lobiye girin bu arada. Lobiye girin.
Ben de elimde
Burası çok iyi abi, baksana.
Pretty much took out his own team.
Filipi muhteşem bir bomba.
Takımımız bu mücadelenin sonunda Avrupa şampiyonu olarak adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Peki o dönemlerde pubg Mobile'de hiç başarımız yok muydu? Elbette vardı. Eh hadi o zaman biraz da pubg Mobile tarafına gidelim. Star Challenge'da temsilcimiz Hyro Team Dubai'de gerçekleştirilen final etkinliğinde rakiplerine üstünlük kurarak ezici bir galibiyette şampiyon olup kupayı kaldırmaya hak kazandılar.
Win this tournament.
It is so exciting. Uh, it was tough games and I love everyone, as I said in the beginning. So uh, my, I'm speechless right now. I'm speechless. I don't know what to say.
Then I won't take your time.
I thank everyone for being here, and I thank for the organization, uh, whoever made us uh, to have this chance for all of us together. We won!
Please.
Biraz da günümüzdeki başarılarımıza gelelim. pubg Mobile tarafında pubg Mobile Dünya Şampiyonası'nda temsilcimiz futbolist takımı turnuva boyunca neredeyse her maçta ezici üstünlük kurup turnuvayı kazandılar ve pubg Mobile tarihine de adımızı altın harflerle yazdırmış oldular bu sayede.
Tofis Zero'yu indiriyor. Meku diğer tarafta düşürülmüş. Gonzo'yu da alabilirler mi acaba? Futbolist galibiyete gidebilir mi bu sayede?
Aldılar. Hadi.
Aksel skoru gidecek. Gonzo skoru da yüksek ihtimalle bitirilecektir. Robdini ve Tix hayatta sadece iki oyuncuları kaldı. Alfa oynamadı, oynamadı, oynamadı. Son gün yapacaklarını yapıyorlar.
İşte bu, işte bu.
Kulübeye tıktılar burada K P'yi. Alan zorlu. Bunu belirtmek lazım. Galiba kıyı bölgesinden şu anda devam ediyoruz. Çok güzel oyun geldi bir anda be. P K, U D R, B dört son mermileri sıkacaklar. Biz bu maratonun sonuna geliyoruz ama şampiyon olmayı başarıyoruz. Bu kadar aksiyona gerek var mıydı? Bu kadar heyecana gerek var mıydı bilmiyorum.
İşte bu, işte bu.
Sözün bittiği yerdeyiz. Lovazin, Solkay, Lutz, Raum. Mükemmel dörtlü diyebileceğimiz ekip. Türkiye'yi e-spor arenasında müthiş bir gururla temsil ettiler. Bizim göğsümüzü kabarttılar.
Abi dur, Solkay'ı kavraldım abi dur.
Belki de eğer öyle bir ünvan bulunsaydı pubg Mobile'de Türk takımları arasındaki en büyük istikrara sahip olma ünvanı direkt olarak futboliste gidecekti. Araştırma yaparken karşılaştığım her turnuvada şampiyonlukları bulunan bu takımın bir sonraki turnuvalara da en iyi şekilde hazırlanıp ülkemizi layığıyla temsil edeceklerinden hiç ama hiç şüphem yok. Hazır istikrardan bahsetmişken belki de mobile oyuncularımızın ve izleyicilerimizin biraz uzak kaldığı bir gerçeğe de değinmek istiyorum. Digital Athletics gerçeği. Bu takım kurulduğundan beri belki de bulunduğu tüm turnuvalarda derece yapan bir pubg takımı ve başarısız döndükleri tek bir turnuva yok. Oyuncu değişiklikleri sürekli olarak yaşansa da takım ruhunu asla kaybetmeyip geçtiğimiz hafta benim de soluk soluğa izlediğim üçüncü P C S turnuvasında son ana kadar liderliklerini korudular. Evet, burası pubg, burada şans faktörü de önemli tabi. Final akşamında umduğunu pek de bulamayan temsilcimiz yine de ülkemize güzel bir üçüncülük getirerek zaten gönüllerimizin tahtına oturmayı başardılar.
on iki.
Artık dört ve iki, on iki kill'e kadar çıkmış Digital Athletics. Vanti de düştü.
Harika kod marka.
Creator son. Creator son. Onu yakaladı Code Marco. Code Marco'yu yakaladı Creator. Flashlar geliyor. Smoke'un içine atılan sisler de var. Mitrelius'un canı bir. Mert de basıyor. Smash de basıyor. Mitra da basıyor. Bir canı da olsa basıyordu.
Mithralius falls. Good Marco will probably be to follow in just a moment. And Enzo thinking, should we third party this? Oh my lord, Good Marco, that is Ironside knock if I've seen one. Will he get the second? Oh my lord, yes he does! Still alive in this game. Code Marco is not gonna go down without a fight.
That's absolutely huge. The nade's gonna go inside the bathroom now. He needs to get the hell out of there if he wants to.
<gasps> Wait, wait.
Oh my god, he's got the damage onto Perfectix. The nade's still gonna go off. It doesn't do the damage. Marco still getting away with his life right now.
There's no way.
The second nade gonna go in though.
Enzo's coming.
Oh my god.
He does it! He takes down all of them! What? I'm so sorry, neighbors.
What the...
Turnuvadaki diğer temsilcimiz Etiket Esports takımını da yabana atmamak lazım.
Ah!
Kendilerinin yeri de her zaman ayrı kalacaktır. Hep mobile ve P C P U B G'den bahsettik. Biraz da pubg Lite'den bahsedelim isterseniz. P C P U B G'deki Nations Royale heyecanını yaşamak isteyen ve yeteneklerinden şüphe duymadığım pubg Lite Türkiye Ligi'nin en iyi sekiz takımından oluşan bir takımla benim sunumumda Avrupa'da faaliyet gösteren tüm ülkelerle maçlar yaptık. İnanır mısınız bilmem ama bu çocuklar karşılarına çıkan tüm ülkelerle yaptıkları maçlarda rakibe tek bir oyun bile kazandırmaksızın katıldıkları her maçı üç sıfır yenerek benim ve canlı yayınlarda bulunan yüz binlerce kişinin gönlünde taht kurmayı başardılar.
Türklere doğru ilerliyorlar. Bizim çocuklar şu anda darlıyorlar yoldan geçen araçları. Çok büyük bir Rus konvoyu var şu anda. Bizimkilerin bulunduğu bölgeye kafa atarlarsa bizimkiler çok zor durumda kalabilirler.
Şu anda Ruslar durdular. Ruslar durdular. Bizimkiler de deniyorlar şu anda Ruslara. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Çocuklar oradan çıkmanız gerekebilir. Bu arada aracı havaya uçurdular. İki Rus oyuncu aracın patlamasıyla havaya uçtu. Clay girdi aralarına.
Orada Clay büyük cesaret. Clay büyük cesaret.
Clay düşürdü bir kişiyi.
Çok büyük cesaret.
Bravo Clay. Bravo çocuklar. İki kişi düştü Araplardan. Vipex de geldi yanına Clay'in. Vipex düştü. Clay bir kişiyi daha düşürdü Clay.
Clay alabilecek. Clay vurdu. Clay düşürdü.
Bravo. Bravo Clay, devam et.
Bravo Clay. Helal olsun Clay.
Bir kişi smoke'ların içerisinde saklanıyor. Clay aralarına sızdı. Girdi araya adeta Clay.
Clay bayağı iyi sızdı. Mido'yu vurdu.
Bir kişiyi daha düşürdü Clay.
Mido'yu da Clay aldı. Clay ne yapıyorsun?
Clay tek başına girdi aralarına Arapların.
Mido'yu aldı ama nerede?
Birini daha düşürüyor Clay.
Bir
Clay neler yapıyorsun? Bir tane daha vurdu Clay. Bravo Clay.
Mido kaçamayacak.
Ve birer birer düşüyorlar.
Kaçamadı.
Şimdi motorlarımız giriyor. Motorlarımız korna basarak evin içine dalıyor motorla. Nightmare neler yapıyorsun orada? Nightmare düştü. Türk milleti olarak söz konusu ülkemizi temsil etmek olduğunda var gücümüzle tek yumruk olup dünyanın çeşitli yerlerinden bir sürü kupayı, bir sürü ödülü ülkemize getirdik. Videonun sonuna doğru yaklaşırken bu oyuncularımızın her birine bizleri gururlandırdıkları için bir kez daha teşekkür edip başarılarının devamını görmeyi dört gözle bekliyor olacağım. İyi ki varsınız.